Alınan bilgiye göre il merkezine bağlı Dereköy'de yaralı dört yabancı uyruklu şahsı fark eden köylüler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Haber verilmesi üzerine bölgeye jandarma ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Jandarma ekipleri kaçak göçmenlerin Filistin ve Fas uyruklu olduğunu tespit etti. Yaralı kaçak göçmenler yapılan ilk müdahalenin ardından Kırklareli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralı kaçak göçmenlerin Yunanistan üzerinden Bulgaristan'a geçtikleri, Avrupa ülkelerine gitmeye çalıştıkları esnada Bulgaristan polisi tarafından yakalanarak üzerlerindeki değerli eşyaları alındıktan sonra darp edildikleri ve Bulgaristan devriye köpeklerinin de saldırısına maruz bırakılarak Türkiye'ye gönderildikleri iddia edildi. Kırklareli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavileri yapılan göçmenlerden üçü tedavinin ardından Pehlivanköy Geri Gönderme Merkezi'ne teslim edilirken, kolunda kırık olduğu tespit edilen bir göçmenin tedavisi devam ediyor.
Recep abi Çağla yıktı. Nereye bu? Evet. Artık götürüyor mu?
Tamam.
Tamam.